Saat 11.05 Yapı Kredi Bankası, Sabancı Holding. Hani bir banka seçtim, bir tane de holding seçtim. Şu düşüş Yapı Kredi Bankası'nın oradan toparlamaya çalışsa bile 35 liradan 27,5 liraya 7 lira var. %30 toparlaması lazım ki 35'ten 22'ye düşmüş 12 lira. Çok ilginç bir rakam, %40 düşmüş. Sabancı Holding 105'ten 72 lira düşmüş. Şu anda 80 değil bak 70 kaç şurası? 77. Kapanış 77. Bunun %50 artması lazım. Bunun %35 artması lazım. %50 düştüler. Aynı dönem İpek'in grafiği abi. Aynı dönem istikrarlı bir şekilde yukarı aşağı yukarı aşağı zikzak zikzak ama aşağı aşağı kırılma yok. Bu Koza'nın düşüşüyle alakalı bir düşüş oldu. Çünkü Koza'nın %50 sahibidir kendisi. Burada Bank of America malı verdi. Piyasada 30 milyarlık satış gelince 1 milyar dolara yakın. Burada da 1,5 milyon notu vardı. Verdi. Yapacak bir şey yok. Dönüp alır. Şimdi uzaktan bakacağız hepsinin grafiğine. Yukarısı Yapı Kredi, aşağısı Sabancı. Görüyor musunuz grafiği? Şöyle koyalım yan yana. İpek'te var mı öyle bir arıza? Yok. Ne benim kıymetim bilinir, ne bilindi ne de bilinecek. Yazık.